Merhaba sevgili Ahval izleyicileri, ben Gülten Sarı. Bugün Ahval Forum'la karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine bir konuğumuz var. Koronavirüsü konuşacağız. Profesör Gaye Usluer. Gaye Hanım, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Gaye Hanım, Türkiye'de ve tüm dünyada, aslında özellikle Avrupa'da ve Amerika'da koronavirüs, kovid-19 virüsü nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı hızla artmaya devam ediyor. Bunların başında Türkiye, İtalya, İspanya ve Amerika geliyor. Son açıklanan rakamlara göre Türkiye'de hayatını kaybedenlerin sayısı 425 oldu. Toplam vaka sayısı, yani virüsle enfekte olanların sayısı da 20.921 olarak açıklandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından. Siz neler söyleyeceksiniz? Hem bu artış eğrisiyle ilgili hızlı bir artışa mı sahip Türkiye? Hem de genel olarak virüsün dünyadaki seyriyle, daha ilerleme hızıyla ilgili neler söylenebilir?
Şimdi şu anda hala virüsle olan savaş devam ediyor. Yani salgının kontrolü gibi bir durum söz konusu değil. Çin'in dışında ve Güney Yarımküre'de vaka sayısının az olduğu ülkeler dışında hem Amerika çok yüksek sayıda hasta ve ölüm hızıyla birinci sırada, ama Avrupa ülkelerine baktığımızda burada da İtalya'nın hala birinciliği koruduğunu, ikinci sırada da hemen yer değiştirebilecek gibi İspanya'nın olduğunu görüyoruz. Ama bu sıralamada bizim için önemli olan nedir diyecek olursak, 15 gün önce bu sıralamaya baktığımızda bu sıralama içinde Türkiye 15. sıradaydı. Bu hafta başında baktığımızda Türkiye'nin yeri 10. sıraydı. Ve bugün itibariyle, ki dünkü veriler değil daha bir önceki günün verilerinden bahsediyorum, Türkiye 7. sırada. Ancak hız açısından baktığımızda İtalya, İspanya gibi ülkelerle kıyaslanabilecek ciddi bir hızlı artıştan söz edebiliriz. Yine Türkiye'nin üzerinde örneğin İsviçre var. İsviçre ile aramızdaki rakam son derece az. Dolayısıyla hemen orada bir yer değiştirme olabilir. Yine o görüntü içerisinde örneğin Almanya vaka sayısı açısından İtalya, İspanya'dan sonra gelen 3. ülke. Ama mortalite, yani ölüm hızı açısından baktığımızda Almanya 5. sırada. Burada tabii ki bir ülkenin sağlık sisteminin salgını kontrol etme noktasında ve ölüm hızını azaltma noktasında sağlık sistemiyle ilgili yapabileceği bir şeyler olduğunu, çok şey olduğunu belki de göstermek açısından önemli. Türkiye
Peki neler bunlar Gaye Hanım? Yani Almanya neyi yaptı da Türkiye neyi yapamadığı için böyle bir artış, ivme var?
Şimdi tabii ki burada hep şunu konuştuk.
Aralık sonunda bu salgın ortaya çıktıktan sonra Çin için her şey çok yeniydi. Etken çok yeniydi, etken tanımlandı, insandan insana bulaş hızı neydi, ölüm hızı, bunların hepsi Çin'deki öyküyle yazıldı. Çin'den sonra diğer ülkelerin proaktif davranmaları, proaktif önlemler almaları gerekiyordu. Türkiye başlangıçta bir bilim kurulu oluşturarak, işte pandemi raporu güncellenerek neler yapabiliriz noktasına iyi bir başlangıç yaptı ve biz bundan hoşnut kaldık. Ama hep dedik ki bu kriz öncesi dönem esas bizim neyi yapabileceğimiz ya da neyi yapamadığımız kriz ortaya çıktığında, yani biz ilk hastayla karşılaşıp sonrasında hasta yönetiminde neler yapabileceğimizle anlaşılacak dedik. Bugün Türkiye'nin şöyle bir sorunu var, bu çok net olarak görülüyor. Bir kere başlangıçtan itibaren test sayısı azdı. Biz vakaları tanımlamakta geç kaldık. Vakaları tanımlamakta geciktiğimiz için de izolasyonda yetersiz kaldık. Her izole edemediğimiz vaka ard arda gelen en az 30 vakanın ortaya çıkması demekti ki dün çok geniş örneklerle hem bilim kurulu üyesi bir arkadaşımız hem Sayın Sağlık Bakanı bir enfekte olan kişinin hastayı kaç kişiye bulaştırabileceğini, o ilk enfekte olan kişi sağ kalırken başka başka kişilerin enfeksiyonu ondan almış kişilerin yaşamları nasıl kaybedilebileceğini bize çok detaylı bir şekilde anlattı. Bundan öte şimdi giderek tabii test sayısı artıyor.
Peki Gaye Hanım, özür dilerim, şunu sormak istiyorum. Bir hasta olan, virüsle enfekte olan bir kişi ortalama kaç kişiye bu virüsü bulaştırıyor?
Şimdi matematiksel olarak bir hasta olan kişi 2,6 kişiye hastayı bulaştırıyor diye bugünkü bilgilerimizle biliyoruz ama bazı bölgelerde bu rakam bir kişi 5'e, bir kişi 6'ya gibi rakamlara çıkabiliyor. Türkiye'deki hesaplamalar bir kişi 2,6 kişiye bulaştırıyor noktasında. Şimdi teste geciktik. Test çoğaltmada geciktik. Birincisi bu. İkincisi Sağlık Bakanlığı reaktif pozisyona geçti. Hani başında dedim ya, salgın yönetimi proaktif olur. Çünkü öncesinde hesaplayacaksınız, bir sonraki adımda ne yapacağınıza bir önceki adımda karar vereceksiniz ki bir sonraki adımda hasarınız az olsun. Sağlık Bakanlığı şu anda geriden geliyor. Yani olayı tespit ediyoruz, vaka sayısına bakıyoruz, ölüm oranına bakıyoruz, akşamına açıklama yapılıyor.
Ki bu reaktif bir açıklama oluyor. Bir gün sonra alınacak önlemler o gece 12 itibariyle hayata geçiyor. Halbuki biz bu önlemleri daha erken alsaydık, karantina süreçleri, izolasyon süreçleri, yaygın test uygulaması, yani filyasyonun doğru yapılması daha önceden olsaydı, proaktif olabilseydik, bugün salgının kontrolü konusunda da daha aktif, daha sonucu belli adımları atmış olabilirdik diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki, alınan önlemlerle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Son olarak ilk önce 65 yaş üzeri insanların dışarı çıkmasına sınırlama getirildi. Ardından da hayatını kaybedenlerin sayısı arttıkça yeni önlemler çerçevesinde de 20 yaş altı grubun sokağa çıkması yasaklandı. Belli illere giriş çıkışlar yasaklandı. Yine büyük şehirlerde benzer uygulamalar, adımlar atıldı. Geç mi kalındı bu adımlarda ya da doğru zamanında atılan adımlar mı?
Şimdi aslında olsun, yapılsın dediğimiz adımlar hep gecikmeli gecikmeli atılıyor ve gidilen nokta aslında bir şekilde sokağa çıkma yasağının gelinmesi noktasına gidilen bir yolun ortasındayız diyelim. Tabii ki her bir adım şu soruyu getiriyor. Bunu daha önce yapsaydık bugün ne durumda olurduk? Ne şekle sokardık? Örneğin şehirler arası ulaşımı, tren ulaşımını ve otobüs ulaşımını kapattık ama kişiler özel arabalarıyla seyahat edebilirler dedik. Halbuki buradaki amaç otobüsten ya da trenden imtina etmekten daha öte şehirler arası insan trafiğine engel olmaktı. Dün akşam itibariyle şehirler arası insan trafiği 30 büyük şehirde durduruldu. Yani özel aracınızla da gidip gelemiyorsunuz. Tüm bu iki kararın üzerinden aslında bir hafta geçmedi. Bir hafta önce, demek ki biz 5 gün önce bu kararı almış olsaydık belki de vakanın çok olduğu şehirlerden daha az olduğu şehirlere yayılımı bir şekilde kontrol edebilecektik. Sürekli reaktif bir pozisyon alma var. Bunun nedeni de tabii ki şöyle, insanlara gerçekten tam bir sokağa çıkma yasağı uygulandığı noktada devletin sosyal devlet görevini üstlenmesi gerekecek. Yani o insanların evlerine giren ücretlerin kesilmesi ve bunların karşılığının yerine konulması, yiyecek ihtiyacı gibi, yaşamak için temel ihtiyaçların karşılanması gibi. Tabii ki bunu öteledikçe, geciktirdikçe aslında devlet bir anlamda sorumluluğu da ötelemiş oluyor. Veya bu sorumlulukla ilgili devletin hangi durumda olduğunu göstermesi açısından bize de bir göstergeç oluyor açıkçası.
Peki, belli konularda hala tartışmalar sürüyor. Maske bu konulardan bir tanesi. Dünya Sağlık Örgütü bir önceki açıklamasında maske kullanılmasının çok hayati ya da elzem olmadığından bahsetmişti. Ancak sonraki süreçte farklı açıklamalar geldi. Özellikle Çinli bilim insanları maskenin virüsün yayılmasını engellemede önemli bir etken olduğunu belirttiler.
Şimdi toplu taşıma araçlarında da maske kullanma zorunluluğu getirildi Türkiye'de. Siz ne düşünüyorsunuz? Maskenin virüsü engelleyiciliği konusunda hangi kanaattesiniz, hangi görüştesiniz?
Şimdi maskeyle ilgili başlangıçtan itibaren söylenenler doğruydu esasında. Çünkü bu damlacık yoluyla bulaşan bir enfeksiyon ve damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonların önleniminde maskenin kimlerle sınırlı kalınarak kullanılacağı belli. İşte hastanın kendisi, hastanın birincil yakını, onunla çok yakın ilişkide olan hekimlerin kullanması gibi. Ama şu anda salgın öyle bir kontrol edilemez noktaya geldi ki tüm dünyada böyle, Türkiye'de de böyle. Biz aslında şu anda kimin enfekte olduğunu, kimin enfekte olmadığını bilmiyoruz. Çünkü biliyoruz ki olguların %80'i hafif seyrediyor. %80'in içinde hiç bulgusuz olanlar var. Bu kadar yaygınlaşmış bir enfeksiyonda dolaşımda çok fazla enfekte olmuş kişi olduğunu varsayacak olursak bu durumda genel maske kullanımı şeklinde bir karar alımına doğru gidiş var tüm dünyada. Aslında bu iş epeyce bir tedbirle ötelenerek alınan bir karardan bahsediyorum. Neden diyecek olursak hala birincil olarak maskeyi takması gereken kişiler hastalar ve hekimler. Şimdi maske üretim sorunu, maskesiz kalma sorunu bir sonraki aşamada birçok ülkenin karşısına çıkacaktır ve gerçekten zorunlu olarak, ki bunların başında sağlık personeli geliyor, zorunlu olarak mutlaka ve mutlaka maske takması gereken kişi ya da gruplar maskesizlikle karşılaşabilecektir. İşte bu noktada tüm dünya ülkeleri için yeni bir sorun başladı aslında. Maskeyi tak demek kolay. Bir, maskeye ulaşım nasıl olacak? Kişiler bunu ücretsiz olarak devlet mi kişilere dağıtacak ki doğru olan budur böyle bir zorunlulukta. Yoksa işe göndermediğimiz, evinize kapanın, işe gitmeyeceksiniz dediğimiz kişiler ceplerinden para ödeyerek mi maskeye sahip olacaklardır? Bu real bir durumdur. Onun ötesinde toplumsal yaygın olarak maske kullanımı gerekli ise elbette ki bunu önereceğiz ve doğru bir öneri olacak. Ama bu noktada ülke maske gereksinimini, ülkeler maske gereksinimini nasıl karşılayacaklar? Kendileri bunu üretebilir kapasiteye sahipler mi? Maske gereksinimi ne kadar olacak? Çünkü bir maskeyi bir gün boyunca tak ya da yarın tak, böyle bir durum yok. Bir maskenin günde maksimum takılış süresi, o da hiçbir hasar olmadığını, ıslanmadığını, nemlenmediğini düşündüğümüzde 4 ile 6 saatlik bir süreçten bahsediyoruz.
Dışarıda olan, günün 8 saati dışarıda olan kişiler için sadece gidiş gelişlerde maske kullanmaları durumunda günde en az 2 maskeye ihtiyaçları olduğunu düşünecek olursak ülkeler ve Türkiye şu anda maske gereksinimim ne olacaktır önümüzdeki süreçte, ben bu maske gereksinimini nasıl karşılayacağım ve tabii ki vatandaşa ücretsiz maskeyi nasıl vermeliyim? Bu soruların cevabının bulunması ve gereğin yerine getirilmesi gerekiyor.
Peki Gaye Hanım, bir de bulaşmasıyla ilgili de kafa karışıklığı var. Bilim otoriteleri de henüz bunu tam kararlaştırabilmiş değil. Sizin belirttiğiniz gibi kimi bilim insanları havadan bulaşmıyor ancak yakın temasta damlacık aracılığıyla bulaşıyor tezini öne sürüyor. Bir kısım bilim insanı da hayır, hava yoluyla da bulaşabiliyor diyor. Siz bu noktada hangi görüşe yakınsınız peki?
Şöyle, ben hep bunu tekrarlıyorum. Aslında Covid-19'un öyküsü 31 Aralık 2019'da yazılmaya başlandı. Hatta bir kronoloji bile çıkarabiliriz pandemi ilanı ve bugün geldiğimiz noktaya kadar. Şimdi bu öyküde başlangıçta hatalı bilgilerimiz olabilir. Öykünün sonunda tamamen farklı bilgilerle donanabiliriz. Gerçekten bu konu son zamanda işte maske kullanımına kadar giden süreç de bunun içerisinde. Damlacık yoluyla bulaşır diye tanımladığımız bu etken o kadar çok insan insan geçişi oluyor ki hani bunu bugün için belki bulgusu olmayan, az bulgusu olan insanlarla temasla da açıklayabiliriz. Ama öte yandan acaba hava yoluyla bulaşan bir etken olabilir mi sorusu da halen mevcut. Ama bu sorunun cevabı henüz yok. Neden? Bu tür bilgilerin yerleşik bilgi olabilmesi, biz bunu yerleşik bilgi olarak kullanabilmemiz için vaka sayılarının, yani kanıtlarımızın çoğalması lazım. Bugünkü bilgilerimiz ışığında hala damlacık yoluyla bulaştığını düşünüyoruz. Öyle biliyoruz bugün ama hava yoluyla bulaşa dair de şüphelerin olduğunu bir dipnot olarak hatırda kalacak şekilde tutmak lazım ki zaten maske kullanımının bir nedeni de hava yoluyla acaba bulaşıyor olabilir mi veya yakın temasta çokça havada asılıyor kalabilir, olabilir mi düşüncelerinin olmasından.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Sağlık çalışanlarının durumu. Bakanın son açıklamasına göre enfekte olan sağlık çalışanlarının sayısı 601'di. Muhtemelen bu sayı o günden bu yana arttı. Çok değerli 4 doktor hayatını kaybetti. Ne tür önlemler alınabilir? Bu sorun aynı zamanda İtalya'da, İspanya'da da yoğun yaşanan bir sorun. Az önce bahsettiğiniz belki malzeme eksikliğinin de bu durumda payı var. Belki ileri yaşta olan hekimler biraz daha sahadan geriye çekilip daha genç ve bu virüsle savaşması, bağışıklık sistemi güçlü olması bakımından daha güçlü olan hekimler mi biraz daha öne çekilebilir? Burada bir stratejiye ihtiyaç var mı?
Şimdi gerçekten iyi bir strateji gerekiyor. Çünkü bu salgının ne kadar süreceğini, bu kadar yoğun tempoda ne kadar süre çalışılacağını bilmiyoruz. Sağlık personeli kendileri için risk altındalar. Enfekte olan sağlık personeli, enfekte olmamış hastalar için risk oluşturuyorlar ve aynı zamanda aileleri için risk oluşturuyorlar. Şimdi birincisi sağlık personeliyle ilgili reel risk analizinin yapılması lazım. Yani Sayın Sağlık Bakanı açıkladığı gibi başka ülkelerden olan yayınlarda da mevcut. Risk grupları var. 60 yaş ve üzeri önemli bir yaş risk açısından. Tüm bunlarla ilgili genel popülasyona karşı genel popülasyon için alınmış önlemlerin bir kere sağlık personeli için de uygulanması lazım. Yani risk faktörlerini taşıyan personel, sağlık personeli öncelikle geride durmalı veya idari izinse idari izin verilmeli ve daha sonra belki süreçte ihtiyaca, gereksinime göre ortaya çıkarılmalı diye düşünüyorum. Sağlık personeli için mutlaka personel koruyucu ekipmanın yeterli sayıda olması, sürdürülebilir olması ve personelin kendisini güven içinde hissetmesi gerekiyor. Çalışma saatlerinin doğru oluşturulması gerekiyor. Yani elimizdeki insan kaynağını hoyratça kullanırsak, onlara mekanikmiş gibi bir davranış modeliyle yaklaşırsak bir müddet sonra o insan kaynağı hızla tükenebilir. İşte hekim arkadaşlarımızı kaybettik ki bunlar hep risk grubunda olan hekim arkadaşlarımızdı. Aslında verilen rakamdan çok daha fazla hekim arkadaşımızın enfekte olduğunu biliyoruz. Çünkü testler her zaman pozitif sonuç vermiyor. Şikayeti olan, kovid-19 bulguları olan birçok hekim arkadaşımızın da ya da sağlık personeli arkadaşlarımızın da test sonuçlarının negatif çıktığını biliyoruz ama bunlar gerçekte kovid-19'la enfekte olmuş kişiler. Belki de salgın sonlandığında antikor analizleri, tarama testleri yaptığımızda sağlık personelinin de gerçekte yüzde ne kadarlık bir oranda enfekte olduğunu ortaya çıkarabiliriz. Ama şu anda insan kaynağını hoyratça kullanmamak, personel koruyucu ekipmanın hazır olması, münavebeli eğitim süreçlerinin personel için, sağlık personelinin tamamı için devam ettirilir olması ve çalışma saatlerinin de iyi düzenlenmesi insan kaynağının devamlılığı açısından önem taşıyor.
Peki, Profesör Gaye Usluer, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.